Arkadaşlar, ürünümüz iki parça geliyor. Bir parça ayak, diğer parça lambader kapağımız bu şekilde. İçinde ayağın parçaları var. Ayağımızı açıyoruz. Üç parça. Yaklaş. Vidalarımızı önce ayarlıyoruz. Bu şekilde bir tarafı çukur, bir tarafı düz çukur, böyle vidaya gelecek ki kapak kapanması için düz durması gerekiyor. Vidaların hepsini tek tek burada ayarlayacağız. Kes. Bu kısmını elimize alacağız. İlk önce üstten başlayacağız. Evde şarj matkapı varsa şarj matkapı, yoksa yıldız tornavidayla. Vida buradan bu şekilde çıkacak. Burada iki tane deliğimiz var. Üst deliği gelecek. Yavaşça sıkacağız. Buraya eşit olacak. İkinci vidamızı da sıkacağız. Bu şekilde. Şu sarı parçalar dönmeyecek. Kes. Şimdi üç ayağı taktık bu şekilde. Şu an kapakları takıyoruz. Kes. İçin bunu söküyoruz. Çemberi takıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde somun gibi sıkıyoruz. Ve ampulümüzü takıyoruz. Yaklaş. Bu şekilde. Kablomuzu açıp ürünümüz şu an yanıyor. Bu açma düğmesini açıp kapatıyoruz. Geriden çek. Hayırlı olsun. Kes.